Ya da direkt Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2 ile bir video çekeceğiz. İlk antrenman turları yapacağız. Ali ile tabi oynamayacağız. Yine
Sonra meydan okuma okuyacağız birbirimize.
Aynen. İlk yani başka adamlarla oynayacağız yani.
Evet, bir iki tur antrenman turu yaptıktan sonra Ezel'le meydan okuma yapacağız.
Evet, ben başlıyorum hadi. Ali de biraz oynuyor. Ali, senin adın ne? Baba Pro herhalde. Baba Pro.
Evet. Evet arkadaşlar, bende Joker karakteri var.
Zemin futbol oynamaya çok müsait.
Arkadaşlar bende o nadir şey var ama ben onu 6 seviye yaptım, o gözlükten dolayı gözükmüyor.
Bakalım galibiyet kimin olacak? Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Golü üstten arıyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Arkadaşlar benim Türkçe spikerim var.
Havadan vurdu.
Gol. Ali biraz şey.
Süper bir gol. Top alev alev.
Evet arkadaşlar, ya da bir tur ısınma turu yapıp Ezel'le başlarız.
Yukarıdan gol peşinde. Direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı.
Meydan okumaya.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Top ağlarla buluştu.
Gol. Arkadaşlar Ali sen kaç kaçsın?
Yerden gol arıyor. Her şeyi kurtarıyor.
3-0.
Ben de 2-0.
Her şeyi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
4-0 arkadaşlar, Ezel'i yenmek için sabırsızlıkla hazırlanıyorum.
Büyük kafa.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da Türkiye 3-2 İsrail'i yendi.
Güzel bir kafa vuruşu. Top neredeyse tribünlere gitti.
Onun videosunu yollayacağız.
Yürü. Yürü.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Ha, kız takımı.
Evet.
Hiç riske girmiyor.
Kız takımı 3-2 yenmişti.
Sürekli zıplayan bir oyuncu var.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra onun videosunu yollayacağız.
İzlerken işte bu kadar.
Arkadaşlar kendi kaleme gol attı.
45 saniyeyi geride bıraktık.
5-1.
Fark çok değil.
Evet arkadaşlar, ben 5-1'im.
Rakip hala kazanabilir. Kafa vuruşu geldi. Oyuncu yerinde duramıyor. Süper güçler tükendi. Maçta son düzlüğe girildi.
Son anlar.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Gol.
Alttan gol amaçlıyor.
Evet arkadaşlar, 6-1. Ezel 2'de 4-1.
Kafasıyla vurdu.
7-1.
Ay ben gol yiyeceğim.
Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor.
Ben gol yiyeceğim. Yemeyeceğim.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Gol!
Ve kendi kalesine attı ama.
Gol! Top filelerde.
Ali sen de
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
8-2.
Ben 5-1.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Evet arkadaşlar, birazdan Ezel'in bu adama sapladığı gibi saplayacağım.
Kafayla attı. Gol! Gol kafayla.
9-2.
Süper kurtarış.
9-2 göreceksin.
Maçta son 5 saniye.
9-3.
Ceza sahası top ağlarla buluştu.
Ya. Tamam arkadaşlar ben 5-3 yendim.
13 bende.
Ve son düdük.
Ben 5-3 yendim.
Ezel beni bekle, birazdan meydan okumaya başlayacağız.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
11'e 4 arkadaşlar.
Arkadaşlar sanki bu gözlük bana kötü durdu. Şu değil mi Ali?
Evet arkadaşlar, benim şimdi 11'e 4 bitti.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Şimdi meydan okuma vakti.
Ay ben bir tane daha başka adamlarla yaparım ondan sonra.
Tamam, o zaman direkt maça başla yapıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Söyledim. Bir de o altı seviye olunca gözükmüyor. O yüzden şunu şuradan bak.
Evet arkadaşlar, ben direkt. Oo arkadaşlar.
Şunları
Toplar geliyor bana. Oo, top sepeti özellikle. Uy.
Ay yarar arkadaşlar. Arkadaşlar. O Ali bana kostüm paketi verdi oyun.
Bana dedim.
Hadi bakalım, bir şey aldık. Alamadık.
Bence Ezel meydan okumaya başlayalım.
Neyse şuradan. Ha, arkadaş. Aa, penaltı. Ali.
Enerjimizi çok bitirmeyelim.
Ben bak bu penaltıyı biliyorum.
Evet arkadaşlar, o zaman bir turda penaltıda ısınma yapalım.
Evet.
Sonra başlarız.
Ben oynuyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir turda penaltıda ısınma turu yapalım.
Evet arkadaşlar, ben oynuyorum. Şu an ben oynuyorum.
Sonra da başlarız meydan okumaya.
Sende var mı Ali? Evet, Ali'de de var. Aa evet, tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir tur penaltıda o meydan okuma yapacağız.
Tamam arkadaşlar.
Sonra da Ezel büyük meydan okuma gelecek.
Evet arkadaşlar. Adam atamadı.
Ben de atamadım, kaçırdım. Evet arkadaşlar. Adam atamadı.
Arkadaşlar. Ben de atamadım ya.
Aldı.
Ali. Şimdi arkadaşlar ben kalecilik yapacağım.
Ben atamadım, kaçırdım.
Oh yes. Şimdi ben...
Kurtardım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tam gol.
Tam isabet.
Gol.
Gol. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Baba Piro ıska aldı.
Yes be.
Evet arkadaşlar, kaçırdı.
Ya arkadaşlar ben de kaçırdım.
Şimdi kare. Az farkla.
Oh kaçırdı.
Direkten döndü.
Seni şıtır.
Iska alındı.
Aa ben kaçırdım.
Evet arkadaşlar, benimki bitti. 1-0. Bitti. Şimdi Ezel 2'de bitince büyük meydan okuma Ezel.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir tane daha gol attım. Aa benimki de bitti.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi büyük meydan okuma Ezel Baba Piro ve Ali Baba Piro büyük meydan okuma başlıyor.
Evet.
Ezel hazırlan ve yolla.
Bitersen yolla.
Ben bilmiyorum.
Bak arkadaşlar Ali'de bu yok.
Evet Ezel yolla.
7 seviye. Oo.
Ezel yollamadan önce bir karakterimi yükselteyim bakayım.
Arkadaşlar ben şu gözlüğü çıkaracağım. Bunu takayım. Yok yok bu. Bunu takacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 8. seviye, Ezel 7.
Yeah.
seviye değil mi?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali şu an deniyor ama 8 seviye olmuyor. Boş boşuna parası gidiyor. Garibim. Garibimin parası gidiyor. Neyse arkadaşlar, ben de destansı yok, biz fakiriz.
Başlıyoruz. Hadi arkadaşlar. Büyük meydan okuma başlıyor. Özel yolla.
Sen yolla Ali, hadi.
Hazırladı. Ben bilmiyorum.
Sen yolla. Nasıl?
Bilmiyorum nerede yollanıyor.
Ay, arkadaş Ali hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Ama arkadaş en iyisi.
Ezel Baba Piro meydan oku. Oku.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, yolladım ve bekliyorum.
Dur Ali.
Sonra da başlıyoruz. Tabii Ezel'in meydan okuması gitti.
Tamam Ali, bir daha at. Aa, bende çark yok.
Bekleniyor. Ezel bekleniyor diyor.
At.
Bekleniyor.
Hadi bakalım.
Ezel bekleniyor diyor.
O zaman ben sana atayım. İptal et ha onu.
Nerede bir tanesi? Başlıyoruz arkadaşlar. Büyük meydan okuma. Ezel Baba Piro ve Ali Baba Piro. <laughs>
Hadi bakalım.
Ah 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 ah.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Haydi bakalım.
Bakın süper güçle öne
Evet.
Hayır Ali.
geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Onu al.
Hayır.
O izin vermeyeceğim.
Arkadaşlar.
Top dondu.
Lan niye top donduruyor?
Üstten büyük gol geldi.
Aa!
Arkadaşlar bu ne?
Maç 1-1.
At lan.
Evet arkadaşlar.
Oradan golü var. Kendi kalesine attı.
Gol.
Arkadaşlar.
Yukarıdan gol peşinde.
Oh. Arkadaşlar
Gol.
Kaldırdı.
hayır.
Rakibinin altından gol peşinde. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Hayır.
Hadi.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Aa, direkt.
Hayır. <laughs>
Hadi gol.
Sürekli 90'ı görüyor.
Arkadaşlar sen benim jokerimi cici yapıyor.
Nasıl goller sayın seyirciler?
Top. Gol.
Arkadaşlar Ezel benim
Tabi alt. Oy.
Gol!
Arkadaşlar 6 seviyelik karakterle saplıyorum Ali'ye.
7 seviye.
Havadan vuruş.
Arkadaşlar
7 seviye.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
7 seviyelik karakteri ağlatıyorum 6 seviyelik karakterle.
Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden gol arıyor.
Yani Ali, ben noob'larla oynamak istemiyorum.
Güzel bir kafa vuruşu. 45 saniyeyi doldur.
Ben lan.
Olmadı. İstemeden kendi kalesine
<laughs>
Ben noob'larla oynamak istemiyorum.
yolladı. Fark çok, kafasını büyüttü. Ve golünü çaktı.
Arkadaşlar Ezel güçlerini en sona saklamış.
Havadan vurdu. Gol!
Ah, ben 6 seviyelik karakter.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maçın son 30 saniyesi.
Hadi. Hadi.
Top
Aa, kendi kalesine.
Arkadaşlar.
yerden bir şut. Mükemmel bir gol.
Ah be.
Evet arkadaşlar, kim bana ben bu şeylerle oynamak istiyorum demişti.
Yukarıdan gol peşinde. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Şansını kafayla denedi.
Evet arkadaşlar, bir gol daha atsam iyiydi.
Gol. Cristiano the Ronaldo'yum oğlum
Havadan vuruş.
Cristiano Ronaldo mu
ben.
Geldi. Gol geldi.
Messi mi?
Tabii ki de Ronaldo.
Ayağının içiyle vurdu.
Messi Messi, çünkü her maçı kazanmış.
Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
Lan. Ya Ali niye çıkıyorsun oyundan?
Evet arkadaşlar, pardon.
Arkadaş Ali oyundan çıktı.
Maç tekrar başladı.
Golü üstten arıyor.
Hayır, o son golü atamam.
Maçta son anlar.
Gol!
Hayır.
O ora 3, ora 3, ora 3, ora 3.
Evet arkadaşlar, yarı final bitti, şimdi çeyrek final.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Sonra final maçı yapıyoruz.
Taraftar Günün nasıl geçerse geçsin.
Gloria yapıyoruz. Adı üstünde.
Evet.
Yarı finalde Ezel kazandı, şimdi çeyrek final.
Arkadaşlar. Ali şu an biz az önce çeyrek bir daha oynayacağız hadi.
Gole doydu.
Yarı final. Evet arkadaşlar, yarı finali oynadık, şimdi çeyrek finaldeyiz.
Arkadaşlar. Ali'yi ağlatacağım yine.
Çeyrek final oynuyoruz, sonra final maçı oynayacağız.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Evet.
Ve ilk tercihi süper güç oldu.
Ya ama.
Buzu kırdı.
Hayır
Çok hızlı bir
Gol.
arkadaşlar.
gol.
Gol.
Top buz oldu. Kafayla şut çıkardı.
Evet.
Kendi kalesine
Arkadaşlar, Ezel beni çeyrek finalde
Gol.
attı ve taraftarlarını kızdırdı.
yenerse kesinlikle finalde yener. Final maçında.
Oradan golü var.
Ah, izin vermeyeceğim.
Şanssız direkten bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Gol.
Evet Ezel bu final.
Direkleri dövüyor.
Arkadaşlar Ezel bu çeyrek finalde
Değil.
Gol, gol.
kazanırsa finalde ne düşünüyor kazandıktan sonra?
Ben süper güçlü oynamam arkadaşlar.
Yukarıdan gol peşinde. Fark açıldı ama maç 90 saniye.
O beleşe çıkardım.
Evet arkadaşlar, Ezel çeyrek finalde kazanırsa finalde kazanırsa ne düşünüyor?
Bu maç sürekli direği dövüyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Seni ağlattığımı düşünüyorum.
Topu direğin dibine bir kafa ve gol.
Oo bak sarı kart yiyeceksin ha.
Maç bol gollü başladı. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Sen öyle san.
Bu kez kafayla gol geldi.
Dırı dırı dırı.
Kafa vuruşu geldi. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Gol.
Havadan vurdu.
Kendi kalesine.
Maça mükemmel bir gol.
Ezel Ezel öğren de gel.
Fark gittikçe açılıyor.
Ya Ali sus ya.
Ayağının içiyle vurdu.
2 gol yedin.
İyi bir vuruş gelmedi.
Ben de şu an sana bir mesaj yollarım da.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Öğren de gel. Kol bozuk. Kol bozuk Ali'nin. Ali'nin kol bozuk.
Yok böyle bir
<laughs> Kol bozuk.
Beni sinir etme.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Kol bozuk.
Evet arkadaşlar, Ezel çeyrek finalde de beni 10-0 12 yenerse
Şansını üst taraftan deniyor.
Bu da gol arkadaşlar. Ona iki ediyorum Ali.
Ezel
Havadan vurdu.
Ay.
finalde görürsün. Finalde ben yeneceğim seni.
Gol.
Gol, gol, gol.
Nodal havalara giriyor herhalde.
Havadan vurdu.
Gol.
Gol, gol, gol.
Arkadaşlar artık
Rakibinin altından gol peşinde.
Hadi. Hadi.
durdurmam bunu, durdur.
Maçta son 10 saniye.
Gol gol gol.
Mükemmel bir kafa golü. Sürekli 90'ı görüyor.
Benim baba planım var.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Sarı kart yedirteceksin ha bana.
Aman Allah'ım direği gördü. Hakem maçı bitirdi.
Aa, Ali ağlama. Ali ağlama.
Evet arkadaşlar, final maçında kim kazanır yorumlara yazın.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Ali ağlama.
Ezel gel final maçı.
Arkadaşlar final maçı bakalım kim yenecek oyna.
Final maçı daha sonra kapatırız videoyu.
Bence de.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak?
Ali terlikle oynuyor maçı.
Süper güçle erken buzu yerle bir etti. Süper gücü arkasına aldı ve gol.
Ya.
Buz top kullanıldı.
Güzel şut.
Evet, finalde ben kazanacağım arkadaşlar.
Tam gol. Harika kurtardı.
Final benim işimdir.
Yerden sert vuruş.
Gol!
Gol! Büyük kafa kullandı.
Gol!
Final benim işimdir.
Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol.
Lan!
İşte bu kadar.
Final benim işimdir arkadaşlar.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Gol!
Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Arkadaşlar final benim işimdir.
Gol!
Gol! Yukarıdan gol peşinde.
Direkt gol!
Allah'ım gol!
Direkt değilmiş.
Golü üstten arıyor.
Evet arkadaşlar.
Gol!
Bir gol.
6-0 olsaydı.
Yerden bir şut. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor.
Arkadaşlar burada Ali Galatasaraylı oldu.
Kalede çok bekliyor.
Yok, Fenerbahçeli.
Hakem gol.
Aynen.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direkt geçit vermiyor.
Lan o direkt.
Maçı yarıladık.
Gol!
Gol geldi. Gol geldi. İyi vurdu.
Ezel sen
Bu fark kapanabilir.
Gol Ali ağlama Ali.
nereden bu? Ezel ben Fenerbahçeliyim bu arada.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Tamam Fenerbahçeli
Üstten gol peşi tam 90'a taktı.
Arkadaşlar final benim için, Ali'nin değil.
Vurdu. İyi kurtardı.
Final benim için.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Final benim için.
Maçta yavaş yavaş sonlara
Final
Hayırdır lan?
yaklaşıyoruz.
benim için.
Gol!
Final kimin için? Final benim için.
Ceza sahasına doğru. İşte gol! İşte gol!
Esansı yaver gitti.
Aynen şans.
Top ağlarda ve gol!
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bu yetenek.
Yerden gol peşinde.
Bu şans değil. Bu şans.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Şans değil şans.
Rakibinin alt top ağlarla buluştu.
Evet arkadaşlar az önce Ezel yaptığı o fake'i gördünüz mü?
Bunu da kurtardı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Yok. Görmediler.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Görmediler.
Maçta fileleri havalandırdı. Buzlama basıldı.
Hoppa.
Maç sona erdi.
Ağlama.
Evet arkadaşlar final maçı bitti.
Goller arka arkaya geldi ve
Ezel bir son bir kere daha penaltılar oynayıp öyle mi videoyu kapatalım yoksa?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bence Ezel son bir kere daha başka bir rakiple oynayıp penaltılar oynayıp kapatalım.
bol gollü bir
Bence de.
Önce penaltılar oynayalım, sonra son bir kez maç yaparız.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz Ali'yi nasıl ağlattı.
Evet Ezel tebrikler, sen kazandın çünkü.
Sağ ol. 3 maçta ben.
Yarı finalde de çeyrek finalde de finalde de beni yendi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an Ali ile oynamıyoruz penaltıyı. Ben gol atamadım arkadaşlar ya.
Kaçırdın. Evet arkadaşlar.
Kurtaramadın. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar kaçırdı.
Arkadaş kaçırdı.
Penaltılarda ben kaybediyorum. 1-0 beni yakalıyor, yeniyor.
Go yes.
Evet.
Kurtardım arkadaş.
Gol.
Ben kurtardım arkadaş.
Messi.
Kaçırdım be.
Kurtaramadın 2-1. Evet arkadaşlar ben 2-1 yeniliyorum. Ezel sen.
Oo, ben hala kurtarıyorum.
Ezel 2-1 ben yeniliyorum sen.
Ya.
Ezel mümkün değil. 3-1 yenildim. Evet arkadaşlar ben penaltılarda 3-1 yenildim. Yenilginlik diyor. Ezel
Arkadaşlar ben atmalıyım.
beni geldikten sonra bir şey oldu bana. Böyle kötü oynadım.
Oo, ah, kurtardı.
Evet.
Kaybettim ben yine.
Evet arkadaşlar şimdi son bir kez daha maç oluyor, maç yapıp
Bence de.
evet, arkadaşlar son bir kez daha başka rakiple maç yapıp videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar şu an reklam oyunu oynuyorum. Lan. Ne çıkar?
Evet arkadaşlar sen de şimdi son bir kere daha başka rakiple maç yapıp kapatacağız.
Evet. Şimdi son bir kere başka rakiple maç yapak. Ondan sonra şimdi ilk başka rakiple ondan.
Ondan sonra videoyu kapatacağız. Bu videolarda da Türkiye 3-2 İsrail'i Kadınlar Ligi diye video da gelecek.
Ha evet.
Evet arkadaşlar Ezel'e zor bir rakip geldi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri
Benim hala aranıyor.
Nasıl bir şampiyon?
bekliyor.
Evet arkadaşlar bana da kolay bir rakip geldi.
Bakalım ilk top kimin olacak? Maç golle başladı.
Ben golümü attım.
Evet.
Yine alt tarafa doğru akıl dolu bir vuruş.
Evet arkadaşlar attım.
Aniden büyük kafa kullandı. Ve gol!
Attım.
Büyük kafayla büyük bir gol.
Arkadaşlar biraz
Evet arkadaşlar benim maç 1-1 Ezel 2.
Maç şimdi 2-2.
2-1 Ezel'le oynadım.
Havadan vurdu.
Bana bir şeyler oldu.
Direğe çarptı.
2-2.
gol. Lan.
Evet 2-2. Efe 2'ye de 2.
Topu direğin dibine doğru gör.
Gol.
Allah'ım gol!
<laughs> Az kalsın olmayacak.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Arkadaşlar benim rakip.
Evet arkadaşlar 3-3.
Arkadaşlar benim rakibim.
4-3.
Benim rakibim arkadaşlar bilmiyorum. Ha.
Güzel bir kafa vuruşu. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
5-3.
Şansını kafayla denedi. Direkten bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
<coughs> Ezel senin maç kaç kaç, benimki 5-4.
Kafa vuruşu geldi.
Benimki 3 3 3.
Sen mi yeniliyor yoksa
Anlaşılan oyuncular
Lan yeniliyorum.
o mu yeniliyor?
kafayla gol geldi.
Yeniliyorum.
Ben kazanayım.
Yerden gol peşinde. Maçı yarıladık.
Yo.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Rakibini şaşırtmak için kafasında kafa vuruşuyla gol geldi.
Ya ben yeniliyorum.
İyi vurdu. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça ağları deldi.
Ali sen yeniliyor mu kazanıyor mu?
Ben 5-5 beraberliğe.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Ben kaybediyorum.
Süper gol gol, top filelerde.
6-5. 6-5 arkadaşlar.
Güzel şut. Top ağlarda ve gol.
Şu an 6-5.
Arkadaşlar 6-6 benimki beraberliğe gidiyor.
Gol peşinde.
Çok heyecanlı bir maç oluyor. Ezel'i yenemedim ama bu adamı
Sahaya sadece savunma yaptı.
Gol.
yenip
Tamam arkadaşlar ben de
İnanılmaz bir gol.
kümecimi
beraberlik.
Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı.
alabilirim. 7-6.
Bir kafa ve gol.
7-6.
Ya ben ne yaptım?
7-7.
Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Havadan vurdu.
Gol.
Aman Allah'ım, gole bakın.
Gol.
Evet benimki Ezel 7-7 bitti.
Yes. Ben 8-2.
Seninki 7-7
8-7.
Gole
8-7.
arkadaşlar bitti.
başlıyor.
Ben 8-7.
Ve maç bitti.
Evet arkadaşlar benimki 7-7 bitti.
Arkadaşlar.
Ezel'inki 8-7 bitti.
90 saniye gitti ve zor da
Arkadaşlar ben son anda bir gol attım.
Evet arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
olsa kazanan belli oldu.
Bay bay. Ezel bir şey demek istiyor mu?
Yok. <laughs>
Evet arkadaşlar Fenerbahçe en büyüktür. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Bay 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 bay.
Sonda gol attım ya. Sonda gol attım.
Bay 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 bay.
Ne diyorsun Ali? Ali biz bir tane daha tur yapacaktık ya.
İçim süzme peynirin artısı.
Senle.
Evet arkadaşlar onu unuttum.
<laughs> Ay arkadaş.
Hadi bu da bir Nisan şakası olsun.
Hani.
Ezel bana meydan okuma yolla ya da ben sana yollayayım.
Ya arkadaşlar son dakikada attım.
Evet Ezel yolladım. Kabul et. Ve Ezel'le son maçımız.
Oyna.
Evet Ezel sen girdin.
Lan. Oğlum ne oluyor?
Ezel sen girdin.
Evet.
Maç yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar. Vaa.
La.
Arkadaşlar ben başka biriyle oynayacağım herhalde. Hayır. Ay evet Ezel yolla.
Dur Ali ben sana attım, ben sana attım.
Oyna.
La. La bu sefer de ben.
Ezel iptal et.
Ay.
İptal et Ezel.
Arkadaşlar bu sefer de ben girdim. Ali çık. Ha çıktım.
Ezel ben sana yolluyorum, kabul et.
Çıktım Ali, dur dur. Dur çıkayım.
Arkadaşlar biz son bir beraber maç oynayamayacağız mı?
At Ali.
Yolladım.
Heh. Tamam. İkimiz. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar bu sefer oldu. Evet arkadaşlar Ezel'le son maçımız, sonra videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Az önceki de bir Nisan şakası olsun.
Zamanla süper gücünü erken kullandı.
1 Nisan!
Buzu tekmeyle kırdı. Süper güç ve süper bir top buzlandı.
Bu maçı da ben kazanacağım.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Vay. O bir şey yaramaz Ali.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet.
Fileleri havalandırdı.
Hayır. Herkes Fenerbahçe diyor arkadaşlar.
Alta doğru vurdu.
Kol bozuk.
İki oyuncunun da zamanlaması harika.
Fenerbahçe büyüktür diyor. Hayır. <laughs> Hayır.
Süper kurtarış.
Evet.
Kafayla şut çıkardı.
Evet.
Yerden gol arıyor. Top kötü yere gitti.
Evet.
Havadan vurdu ve
Gol.
Gol.
gol!
Gol be.
İşte bu kadar. Maç bol gollü başladı. Yukarıdan gol peşinde. Ve top ağlarda.
Hayır.
Ali çok kolaysın.
Kendi ağlarına attı. Oyuncu dondu.
Hayır.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Allah'ım gol!
Ali ne oldu Ali? Ali 7-1 Ali.
Artık kalan son 45 saniye. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Kafayla attı.
Arkadaşlar.
Gol, gol kafayla.
Ali.
Ceza sahasına doğru.
Ali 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 bak.
Direkten döndü. Yok böyle bir gol.
Ali. Bak Ali.
Top direğe çarptı. Maçta son düzlüğe girildi.
Evet arkadaşlar, ben senin karakterini biraz pataklayacağım.
Direk geçit vermiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar 9-2.
Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oradan golü var. Aman Allah'ım gol, gol, gol.
Gol. Bu kadar.
Ceza sahasına doğru. Bu kadar kolay değil dedi.
Evet arkadaşlar, ben seni biraz döveceğim.
Hakemin düdüğü önce direkt sonra gol geldi.
O 90 90.
Evet arkadaşlar, ben biraz döveceğim.
Gol geldi gol. Sahada gerginlik
Ben seni biraz
Ali kendi kalene.
çıktı.
döveceğim. Ben seni biraz döveceğim arkadaşlar.
Rakibi sahasına bekliyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Ali.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Adeta gole doyduk ve seyir zevki
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bence de bitirelim.
İçim süzme peynirin artısı.
Tamam Ali yani. Yendim seni.
Evet, tebrikler sen. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Sağ ol.
Bay bay.
yüksek bir
Arkadaşlar Ali'yi yendim, patakladım. <laughs> Şaka be, şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay işte, bay bay.
Hepinize bay bay.
Fenerbahçe en büyüktür.
Bu kadar mı diyeceklerim?
Evet.
Tamam, bay bay arkadaşlar.
Bay.